Bismillahirrahmanirrahim. Bir Hikaye, Bir Dua kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Bugün sizlere hidayet yolunu bulan genç bir kızın hayatından ibretlik bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye belki bizim de kalplerimize dokunacak, belki de hayatımızda bir dönüm noktası olacak. Çünkü Allah dilediğine hidayet verir, dilediğine de kendi nefsiyle baş başa bırakır. Bir zamanlar şehirlerden birinde Zeynep adında genç bir kız yaşardı. Zeynep, lise çağlarında çevresindeki birçok genç gibi süslü giyinmeyi, insanların beğenisini kazanmayı severdi. Arkadaş ortamlarında bulunur, saatlerce aynanın karşısında vakit geçirirdi. Ama kalbinin bir köşesinde hep bir boşluk vardı. Zeynep'in annesi yıllardır tesettürlü bir hanımdı. Kızına sürekli nasihat eder, "Kızım, Allah seni çok güzel yaratmış. Bu güzelliği insanlara değil, sadece eşine saklamalısın. Tesettür Allah'ın emridir" derdi. Ama Zeynep her defasında annesine, "Anne daha gencim, daha yaşım küçük, tesettürü sonra düşünürüm" derdi. Bir gün okuldan çıkarken yakın bir arkadaşıyla beraber yürüyordu. Arkadaşı ona dönüp şöyle dedi: "Zeynep, biliyor musun, ben karar verdim. Bundan sonra tesettüre gireceğim." Zeynep şaşırdı. "Ama neden şimdi? Daha genç değil miyiz?" diye sordu. Arkadaşı ise gözleri dolarak cevap verdi. "Kim garanti verebilir ki yarına çıkacağımıza? Belki de bu gece ruhumuzu teslim edeceğiz. Ben Allah'a söz vermek istiyorum. Artık Allah'ın emrine teslim olacağım." O sözler Zeynep'in kalbine bir ok gibi saplandı. O gece yatağında dönüp durdu. İçinden bir ses sürekli şunu söylüyordu: Ya gerçekten yarın senin son günün olursa? Ya Allah sana sorarsa, ben sana ömür verdim, gençlik verdim, sana emrimi duyurdum. Peki neden örtünmedin diye? Ne cevap vereceksin? Bugünden sonra Zeynep'in hayatı değişmeye başladı. Önce Kur'an okumaya yöneldi. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini araştırmaya başladı. Tesettürün sadece bir kumaş değil, aslında bir teslimiyet olduğunu fark etti. Bir sabah namazı kıldıktan sonra ellerini açıp gözyaşları içinde dua etti. Allah'ım, ben çok hata yaptım. Dünyanın peşinden koştum. Ne olur bana hidayet ver. Ne olur bana güç ver. Senin emrine teslim olmak istiyorum. Ve işte o gün Zeynep aynanın karşısına geçti. Yıllardır severek giydiği kıyafetlerine baktı ve hepsini bir kenara bıraktı.
Başörtüsünü başına aldı. Aynada kendini gördüğünde gözyaşlarını tutamadı. Çünkü ilk kez gerçek kimliğini görmüş gibiydi. Sanki kalbi huzurla dolmuştu. Ama elbette bu karar kolay olmadı. Arkadaşları ona farklı gözle bakmaya başladı. Kimisi alay etti, kimisi bu çağda böyle mi giyinilir dedi. Fakat Zeynep her şeye rağmen kararlıydı. Çünkü artık Allah'ın rızasını insanların rızasına tercih etmişti. Zamanla en yakın dostları bile ondan uzaklaştı. Ama Zeynep hiç pişman olmadı. Çünkü yalnız kaldığını düşündüğü anlarda Allah'ın onunla beraber olduğunu hissediyordu. Tesettür onun için sadece kıyafet değil, kalbine işleyen bir huzur olmuştu. Aradan aylar geçti. Zeynep'in değişimi çevresine de örnek olmaya başladı. Onu gören bazı genç kızlar da tesettüre girmeye karar verdi. Böylece Zeynep sadece kendi hidayetine değil, başkalarının da hidayetine vesile oldu. Bir gün annesi gözyaşları içinde kızına sarıldı ve şöyle dedi: "Kızım, seninle gurur duyuyorum. Rabbim senin bu kararını kabul etsin. Belki senin bu teslimiyetin bizim de ahiret kurtuluşumuza vesile olacak." Zeynep o an anladı ki Allah için yapılan hiçbir fedakarlık karşılıksız kalmaz. Kardeşlerim, işte Zeynep'in hikayesi böyle. Tesettür bir kumaş parçası değil, Allah'ın emrine boyun eğmek, dünyada bir adım geri atıp ahirette sonsuz mükafata kavuşmaktır. Rabbim hepimize hidayet nasip etsin. Tesettüre girmekte zorlanan kardeşlerimize kolaylık versin. Kalbimize huzur, evlerimize bereket, ahiretimize kurtuluş ihsan eylesin. Allah'ım bizleri emrine teslim olan kullarından eyle. Nefsimizi ve şeytanı bize musallat etme. Günahlarımızı affet. Bizlere imanla, salih amellerle ve tesettürün şerefiyle yaşamayı nasip et. Son nefesimizi imanla vermeyi nasip eyle. Amin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.